Şimdi burada faktöriyelde on faktöriyel görüyorum, sekiz faktöriyel görüyorum. Payda da aynı şekilde. Ne yapacağım işleme başlamak için? Önce en büyük faktöriyeli en küçük faktöriyele kadar açıyorum. on faktöriyeli sekiz faktöriyele kadar açacağım. on, dokuz, sekiz faktöriyel artı sekiz faktöriyel, aşağıda da aynı şekilde on, dokuz, sekiz faktöriyel eksi sekiz faktöriyel. Şimdi yukarıya bakıyorum. sekiz faktöriyeller ortak. Şunlar ortak. Ee, bunun burada kim var? doksan var. Buradaki sekizin yanında bakın kim var? Bir tane gizli bir var. Ne yaptı o zaman? doksan burada, artı bir de burada. doksan bir çarpı sekiz faktöriyel. Aşağıya geliyorum aynı şekilde. Burası doksan. Burada yine bir tane gizli bir var. doksan eksi birden seksen dokuz çarpı sekiz faktöriyel. sekiz faktöriyeller gitti. doksan bir bölü seksen dokuz kaldı. Şimdi bunun tam sayı olabilmesi için paydadan kurtulabilmesi lazım. Paydadan kurtulması için de seksen dokuzu e, zaten asal bir sayı. O yüzden de en küçük seksen dokuzla çarparsam seksen dokuzu paydadan kurtarabilirim. seksen dokuzlar sadeleşir, geriye gelir doksan bir. Hangi sayıyla çarptım ben? seksen dokuzla çarptım. seksen dokuzun rakamları toplamını istiyor benden. on yedi. Cevap Edirne.